Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oyunu oynuyoruz. Az önce patates geldi ya. Patates patates game. Patates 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 game. Böyle de şarkı olmaz. Bakalım dükkanımıza. Meyve suyu alayım. Neyse.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu al. Patates kızartma makineniz yavaş mı?
Evet yavaş.
Bunu alın, pişman olmazsınız. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Allah Allah.
O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Patat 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 patates patates kızartma patates kızart gelişmeniz gelişme gelişmeniz gerekiyor. Patates patates patat patates restoranınızı biraz patates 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 kızartma patates kızartma makineniz yavaş mı?
Almak istiyorum beyefendi.
Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli.
Allah Allah. Çok sinirim bozuldu. Patatesleri doğrayalım. Buradaki taktik bu. İlk patates doğrayacaksın. Bir yandan da döner keseceksin. Abicim niye hemen geliyorsun ya? Daha sonra değiliz abicim. Kestik. Bunu keselim.
Zevkle.
Şunlardan ver abicim. Al abicim. Hoppa. Doldur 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 doldur. Hoppa. Çok canım çekti ya şu an. Al çocuğum al. Çocuk çok para bıraktı. Aa, aa, aa. Zamanların çocuklar çok para veriyor. Abiciğime veriyorum. Abi biraz sakallar. Abi sana vermeyeceğim. Önce dedemiz geldi. Zenginiz diyorum. Zenginiz abi. Hadi. Abi bu soğukta atletle mi gezinir ya? Ayıp. Neyse. Ay ben ilk bu teyze gelmişti değil mi?
Yeter ya. Zenginiz. Günümüz bitiyor. Abi çok yakışıklı. Oo, teyzemiz de geldi. Abi beş bizim yıldız ultra para verin ve beş beş yıldız bırakmayı unutmayın. Ee, bizim aa, şeyimize. Tamam mı abiciğim? Ben de şunları toplayayım da. Şunları da dolduralım. Hayır. Aa! Alalım paramızı.
The day is over.
Hayır. Of.
El día ha terminado.
Artık dükkandan bir şey alma zamanı. Oh.
Patates kızar patat patates kızart geliş geliş gelişmeniz gerekiyor. Pat patates kız patates kızartma restoranınızı bir rest resto rest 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 restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
İstemiyorum.
Patat patat patates patates kızartma patates patat patates kızartma makineniz yavaş mı?
Çok gıcık.
Bunu alın, pişman olmazsınız. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklık.
Oh be. Dükkanımızdan bir meyve suyu aldık bari. Meyve suyumuz nerede? Ha, bu adamın çantasında. Abi ya bu kadar da gelmeyin. Geliyor geliyor. Bekle geliyor ya. Of, abimiz gelmiş. Ya hepiniz mi yetiştireceğiz biz bunu?
Sorun değil.
Ver şunları. Yolla sen şunları. Ver. Yolla. Abiciğim kızmayın.
Emrinizdeyim.
Bu iş zor yani. Yolluyoruz senin dönerini. Al birinci dönerin. Al ikinci dönerin de geliyor. On iki x zorlaştı ya. Al meyve suyunu. Artık kafam karıştı.
İki meyve suyu mu? Abim niye kızıyorsunuz? Of. Abicim sana da. Ay kızma kızma kızma. Sen de ver ya şunu. Bir, iki. Hayır. İyice zorlaştı oyun. İyi ki para bıraktın abicim. Teyzem aldı. Ay yufka. O kadar kafam karıştı ki artık bu adamlarda. Teyze. Abi kusacaksan tuvalet yanında gidebilirsiniz. Neyse. Bir sana, bir sana. Daha dönerin geliyor abi. Günümüz bitmeden ama. Abimiz beş. Abi fazla para bırakmayı unutmayın. Ve dükkanımıza beş yıldız verirseniz seviniriz. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar yine dükkandan bir şey alacaktık. Evet arkadaşlar dükkanımıza girdik.
Gelişmeniz gerekiyor.
Aldık aldık. Atladım mı ya? otuz bir paramız kaldı. Çok güzel. Fakirleşti ya. Bizi fakirleştik iyice.